Ben geldim. Aa, elma da varmış. Ya şey, arkadaşımlaydım da ders çalıştık da. Neyse, Mavi nerede?
Pollyanna'daymış neneciğim.
Neden ki?
O bugün çok hasta oldu nene.
Kaba kulak geçirmiş.
Bize de bulaşmasın diye bir iki gün Pollyanna'da kalacakmış.
Hadi ya. Benim ona anlatacaklarım vardı ama ya. Of.
Ne anlatacaktın? Belki yardım edebileceğimiz bir şeydir. Yine genç kız aşkı olduysan yardım edebiliriz yani. <laughs>
Yok canım. Ben artık çocukça şeylerle ilgilenmiyorum. Olgun insanlarla takılıyorum. Hı, böyle iyi.
Mavi anladım da Cikcik neden orada kalıyor onu anlamadım ben. O da mı hastalık kapmış ki? Aa evet. Cikcik de mi hastalık kapmış hayalet?
Ellerine sağlık Hayret. Çok güzel olmuş. Hadi hepinize iyi geceler. Ben yatıyorum. Yarın çok işim var.
Ne işin var?
Ders işleri falan işte. İyi geceler.
Üf, kalemim kırıldı. Sana krem tıraş var mı Bambi?
Yukarıda çıkal.
Ya uğraşamayacağım şimdi. Evde vardır belki. Niye okula kıyafet götürüyor ki?
Belki terleyince değiştiriyordur. Hem de benim ödevim bitti. Kalemi alabilirsin.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ne vardı Hayalet? Aa, aşağıda mı unutmuşum ben onu? Ha, kıyafetleri mi diyorsun? Şey, ben onları arkadaşıma vermiştim de o oda yıkamadan getirmiş. Ondan öyle oldu. İyi geceler o zaman.